Afiyet olsun efendim.
Sen bana bir duble rakı getir.
Tabii efendim.
Ne yapıyorsun Burhan Bey? Şimdi çıktık doktordan.
Ne olmuş? Doktor bana rakı içme demedi ki.
Yemeklerinize dikkat edin dedi.
Nadide Hanım, keyfim yerinde. Bırak da bir duble rakı içeyim, ne olmuş yani?
Afiyet olsun.
En son biz ne zaman yedik yemek baş başa böyle?
Hatırlamıyorum.
Ben hatırlıyorum. Eyvallah. Ali Kemal'leri Kayseri'ye yolcu ettiğimizde.
Aa, evet, evet.
Eve döndüğümde bahçeye kurmuşsun şöyle sofrayı. Rakıyı da buz gibi yapmışsın. Kalem gibi sarmalar. Patlıcan közlemeler.
Gökyüzü de yıldız doluydu o gece.
Ya baktım baktım yıldızlara. Dedim ki ya Rabbim, en güzel yıldızını bana verdin.
Bir de bana söyleyivereydin bunu.
Sana söylememe ne lüzum var Nadide Hanım? Sen benim kalbimi okuyorsun, kalbimi. Allah senden razı olsun Nadide Hanım.
Senden de Burhan Bey.
Bak ne diyorum. Seninle şöyle güzel bir yerlere gitseydik, kafa dinlemeye.
İşinden ayrılabilirsen.
Teessüf ederim. İşim senden daha mı kıymetli? Şöyle bir Karadeniz yapsak. Ayder Yaylası, kaplıcalar. Şöyle güzel temiz bir dağ havası.
Ay,
Gider miyiz?
seninle her yere giderim Burhan Bey.
Allah Allah. Bak, ben işte bu lafa içerim.
Afiyet olsun.